Merhabalar arkadaşlar. Herkese selamlar, sevgiler, saygılar olsun. Kucak dolusu. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız arkadaşlar? Allah, biz bir haftadır bahçeden çıkamadık. Bir haftadır bahçedeyim arkadaşlar. Fidesiydi, <clears throat> baklasıydı, mısırıydı, fasulyesiydi, bamyasıydı. Öyle uğraşıyorum. İki kişiyiz ama buraya da şöyle hemen şu en başlarına şöyle ikişer, üçer kök o başından bu başa börülce ekeceğim arkadaşlar. Çok yemiyoruz börülceyi. Öyle genelde bulunsun birkaç kök, olmayınca aranıyor. Şöyle beş on tane şu orta kısmına da arkadaşlar şöyle yer fasulyesi ekeceğim. Arkadaşlar bu fasulye hem çok verimli oluyor hem de çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Yemeği, kavurması çok da çabuk çıkıyor. Bir diğer adı da kırk günlük. Şöyle ekeceğim, tohumlar atacağım yere koyuyorum. Evet. Şöyle açtım. Şöyle bu başa da ektim arkadaşlar. Şöyle on on beş kök kadar. Bu verimli oluyor zaten. üç dört kök olsa dünya oluyor. Evet. Şöyle üstünü örttüm. Tamamdır. Evet arkadaşlar, şu araya da yer fasulyesi ekeceğim. O da böyle oluyor. Bakın arkadaşlar, şöyle küçük küçük boncuk boncuk oluyor. Bu araya da böyle Yer fasulyesi ekeceğiz. Sıkılarını yolacağız haliyle. Sıkı saçalım. Böcekli olanlar var fasulyelerin içinde. Çıkan olur, çıkmayan olur. Tedbir amaçlı fazla atıyoruz. Evet. Çok değil arkadaşlar. Şöyle hemen yumuşak topraklardan azıcık şöyle üstüne örtü veriyoruz. Altı da nemli zaten. Geçen sene ekmediydim ben bundan. Ondan önceki sene vardı da. Ama çabuk geçiyor arkadaşlar. Hemen iki sefer, üç sefer anca toplanıyor. Sırık fasulyeler uzun süre toplanıyor. Bunlar öyle değil. Bunlar iki kere üç kere topluyorsun. Yer fasulyesi olduğu için. Hemen şöyle. İsmail de damlamalara basma dedi ama ayağıma biri damlamalara gidiyor. Evet arkadaşlar. Bir tek soğanım kaldı arkadaşlar. Soğan ekeceğim. Tohum soğan. Ondan sonra bahçe ekme işim bitiyor. Başlara börülce, ortaya yer fasulyesi ektim arkadaşlar. Rabbim güle güle yedirmeyi nasip eylesin inşallah. Kurban olduğum Allah da böyle bağ bahçe işleriyle uğraşmayı isteyen herkese nasip eylesin. Benim yıllardır hep hayalimdi. Yorucu oluyor ama severek uğraşıyorum, severek yapıyorum. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. İnşallah hep birlikte çıktığını, çapasını, sulamasını, toplamasını da yaparız. Hep birlikte göreceğiz büyümelerini. Şunlar da şöyle tavuklar yesin diye ektiydim ya arkadaşlar. Yeşillerini eğdim eğdim yediler yediler. Bunlar en son kalan buğdaylar. Burada böyle başak çıkarttılar. Ben de ellemedim. Tavuklara dedim başakları ağarınca eğerim yerler gene dedim.
Evet, görüşürüz arkadaşlar. Şu en baştan sadece iki sıram kaldı. Oraya da soğan ekeceğim. Onu da sizlerle birlikte artık yarın ekeriz inşallah. Yerini hazırlayacağım. Ondan sonra da onu da ekeceğiz. Tohum işi bitiyor. Fidelerimi de zaten yaptım. Şöyle hepsinden birer ikişer sıra. Görüşürüz arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanetsiniz.